Merhaba arkadaşlar. Matematiksel komutlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tekrar bir kontağımızı alalım. Başlangıç kontağımızı. Mod, neg komutlarımız, increment, decrement ve ABS dediğimiz ABS komutlarımız arkadaşlar. Start'a basınca işlem yapmaya başlasın. Buraya veri 13 diyelim. Veri 14, veri 15 diyelim. Veri 1, veri 2'ye yazılsın. Veri 3 diyelim. Veri 4, buraya da veri 4, veri 5, veri 6'ya yazılmış olsun. Programımızı yükleyelim. Gözlüğe basalım. Evet. Şimdi burada mod alma komutunun görevi şu. Mesela buraya bir 90 yazalım. Buraya da 7 yazalım. Neg kısmına 15 yazalım. Increment decrement ABS kısmına da eksi 6 yazalım. Evet. Şimdi bu komutların işlevlerini anlatalım. Mod komutu 90'ın içerisinde kaç kere 7 var? Onu çıkarttıktan sonra kalan kısmını alıyor, bırakıyor. Yani bizim aslında fire vermede hesaplarken kullanacağımız çok aktif bir komut. Mesela 90 içindeki 7'leri sayacak kaç defa ise en son kalan fire 4 mü 3 mü 5 mi onu verecek. Özellikle firelemeli işlemlerde, akan işlemlerde kalan firelerin hesaplanmasında kullanılabilir.
Neg komutu negatif, yani eksi 1 ile çarpıyor. Eksi ise artı yapıyor, artı ise eksi yapmış oluyor. Increment artırma komutu. Bu komut devamlı sayacak. Her döngüyü saymış olacak. Döngü saymak için de kullanabilirsiniz. Normalde bunun önüne P veya N tetikleme sinyali konulması lazım ki her döngüde bir kere algılayabilsin. Yoksa devamlı olarak sayıp gidecektir. Increment artırma, decrement da azaltma demektir. ABS komutu ise mutlak değer. Mutlak değer neydi? İşareti ne olursa olsun dışarı pozitif çıkartıyordu. Amaç neydi burada? İşaretsel sayılık değil de boyutlamada kullanabileceğimiz bir etken. Bakalım start butonuna bastığımız zaman devremiz nasıl çalışacak? Evet, bastık. Bakın 90'da 7 herhalde en son 84'te kalıyor. 84 katı olmuş oluyor. 6 fire veriyor. 15'i eksi 15 yapmış gördüğünüz gibi. Bastığımız süre bu kadar artırmış. Bu kadar da azaltmış. İkisinin ters yönde olduğunu görüyorsunuz sıfırdan başlayarak. Bastığımız süredeki döngü süresi. ABS eksi 6'yı artı 6 olarak çıkartmış. Burada da mutlak değerin aldığını görüyorsunuz. Şunu diyebilirsiniz. Bu matematiksel komutlar normalde nasıl kullanılıyor? Nerede kullanılıyor? Bunun için size şöyle diyebilirim. İlerledikçe program yazmanız. Nasıl günlük hayatta matematiği nasıl kullanıyorsanız, atıyorum bir marketten ekmek alırken oturup da bir matematiksel hesap yapmıyorsunuz. Çok basit olarak kafanızdan yapıyorsunuz. Program yazarken de bu basitliğe geçeceksiniz. Fakat bu komutların kullandığı mod alma gibi, ABS gibi, eksi 1 ile çarpma gibi işlemlerde nedir? Bazen kağıt kalem alıp da ya da hesap makinesi alıp da hesaplamalar yapıyorsunuz. Burada aynı şekilde kullanacaksınız. Bu komutları kullanırken bazılarını günlük hayatta kullanır gibi çok basit, farkında olmadan kullanır gibi kullanırken bazılarını da işte bir hesaplama, bir tezgah boyutu ya da bir ölçmede oturup ince ince hesap yapmak gerekebilecek. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.